Merhaba arkadaşlar, ben Fn Space'ten Toprak. Bugün sizlerle ilk kutu açılımımızı ve incelememizi yapacağız. Neyi açıp inceleyeceğiz onu söylüyorum. Everest SM-770 Gaming Mouse. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir mouse. Bunun incelemesini yapacağız. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi karşınızda gördüğünüz gibi Everest SM-770 Gaming Mouse var. Çok güzel bir kutu tasarımı var. Adeta ben kutu tasarımına para veririm bunun yani. Gördüğünüz gibi çok şık bir kutu. Şimdi önce bir kutunun önünü, arkasını, sağını, solunu bir inceleyelim. Neler varmış, neler yokmuş. Gördüğünüz gibi önde çok şık bir tasarım var. Şimşekler dersin, şuradaki yazı tipi dersin, müthiş gerçekten. Onun dışında adı Dinazors serisinden olduğu, kullanım alanı ve başka DPI switch'i olduğunu gösteriyor. Onun dışında ön yüzeyde başka bir şey yok yani. Arkaya bakalım hemen hızlıca, çünkü ben de açmak için sabırsızlanıyorum. Gördüğünüz gibi arka yüzeyde de bir sürü özelliklerinden falan her şeyinden bahsetmiş. Ben önce buradan sonra sağdan soldan devam edeceğim. Öncelikle geniş yüzeyli tuşları var. Gerçekten elinize cuk diye oturuyor, süper oturuyor yani. Tam benim elime tam oturdu. Sizin elinize de oturur. Yani çok güzel bir tutuşu var. Öyle diyeyim. Normal sol klik ve sağ klik dışında 5 tane ekstra tuşu var. Onun dışında özel yüzeyli tekerleği var. Özel yüzeyli dediğim pürüzlü olduğu için daha rahat çevirme. Pürüzlü dediğimde şöyle ok işaretlerinden bir yüzeyi var. Açınca siz de görürsünüz. Altın kaplama USB ucu var. Öyle yazmışlar ama tam olarak öyle değil. Altın kaplama ucu yok. Demir ama iletkenliği altın gibi. Yani altına benziyor ama altın değil, yani demir. Göstereceğim açınca da. Onun dışında örgü kablosu var. Kablosu örülmüş ama plastik örme.
Bildiğimiz yün örmeden değil. Plastik örme, onu da açınca görürsünüz. Yani çoğu şeyi açınca göreceksiniz. Bunlar ön olarak geçiyorum. Onun dışında rahat tıklanabilen tuşlar var. Hassas yönlendirme ki bu DPI ile alakalı. Onun dışında zorlamaya karşı dayanıklı kablo. Dediğim gibi örme olduğu için bir iki yıl falan çok rahat bir şekilde gider. Kesmezseniz tabii ki. Onun dışında ayarlanabilir DPI'yi var. 3 farklı DPI seçeneği ve rengi var. Birinci en yüksek olan 2000 DPI, orta seviye 1200 DPI, sonra 800 DPI en düşük seviye olarak karşımıza çıkıyor. Onun dışında mükemmel LED gösteri ışığı var. Bu ne demek? Mesela normalde bıraktığımızda DPI rengi olarak gözüküyor. Mesela en düşükte 800'deyseniz mavi olarak duruyor ama hareket ettirdiğinizde mor ışık ekleniyor. Yani DPI artı mor ışık oluyor bu renkli LED dediği. Gerçekten çok şık bir görünüm kazanıyor öyle bir durumda. Kaydırmaz tuş yüzeyi var. Yüzeyi pürüzlü gibi, yani anlatılmaz yaşanır diyeyim. Yüzeyi gerçekten çok güzel. Onun dışında ergonomik bir tasarımı var. Çok güzel, çok çok güzel duruyor yani, nasıl açıklanabilir bilmiyorum. Onun dışında çok hafif, gerçekten aşırı hafif ve hassasiyeti yüksek olan mouse'larda genellikle kayma yaratıyor ama bunda kayma da yok, hassasiyet de var, yani ikisini de aynı anda yapmayı başarmış Everest gerçekten de. Yani mesela bir yere nişan aldığımda CSGO oynarken ilk atıştaki attığım yerin aynı yerine atıyor. Kayma yaratmıyor. Onun dışında bütün işletim sistemlerine geçerli. macOS, Linux da dahil buna. Onun dışında USB portu olan herkes kullanabilir bunu. O zaman bir an önce açabiliriz artık. Başlıyoruz. Kutuda mouse dışında bir de el kitabı var. Kitap dediğimde bir sayfa. O yüzden ben ona bakmadım, geçtim direkt. Gördüğünüz gibi mouse çok şık bir biçimde karşımıza çıktı. Gerçekten mükemmel gözüküyor. Şöyle çevirerek göstereyim size. Burada double click tuşu var. Hemen şurada. Aynı zamanda çok hızlı basmamızı sağlıyor. Çok güzel bir şekilde. Forward, back var. Tuşları var. Hemen sağ tarafta şöyle.
Onun dışında sürükleme yüzeyi, DPI var. Sağ klik, sol klik var. Onun dışında ledlerin yandığı kısımlar var. Bir de bu tarafta olmak üzere. Mouse'un yüzeyi böyle yani. Gördüğünüz gibi çok şık bir şekilde duruyor. Şöyle çevirerek göstereyim. Evet, gelelim kabloya. Kablo gerçekten de örme ama ucu gördüğünüz gibi beyaz. Altın falan değil. O konuda bizi kandırmışlar ama altın gibi iletiyor. Kesinlikle altın gibi iletiyor. Buna kanaat getirdim ben. Şimdi bir de bilgisayara takıp deneyelim. Bakalım nasıl oluyor öyle. Bilgisayara taktık. Işıklandırması geldi. Bakın şu anda herhangi bir dokunmuyorum. 800 DPI'de olduğu için mavi gözüküyor. Hareket ettirdiğimde mor ışık da ona ekleniyor ve çok şık bir görünüm kazanıyor. Double click tuşları falan evet, çok güzel gözüküyorlar. Işıklandırma her tarafta var ve karanlıkta müthiş gözüküyor. Şimdi karanlık yapacağım. Hazır mısınız? Evet, karanlıkta da göstereyim size. Gerçekten çok şekil gözüküyor. Müthiş bir tasarım. Ben çok beğendim. Böyle bu mouse gerçekten çok güzel. Ama tabii ki de bunun bazı aksaklıkları çıkabilir. %100 garanti veremiyorum. Ne de olsa Everest tamamen bir mouse markası değil. Ama çok şık, güzel bir tasarım olmuş. Ben çok beğendim. Eline de cuk diye oturduğu için. Çok şık. Yani çok sevdim ben. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.